Hepinize merhaba değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün sizlerle TikTok videosu ile karşınızdayım. Ama bu sefer her zamanki gibi TikTok videosu değil. Bu sefer Xana. Neydi o? Xana Babayeva. Xana ismi miydi yoksa isminin kısaltılmışı mıydı? Hanım. Hanım mıydı? Xana diyorlar. Bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Tartışılır. Bu konuşulur. Neyse arkadaşlar. Bugün Xana'nın TikTok videoları ile sizlerleyim. Bence güzel TikTok'ları var. Bir yarıya kadar izledim. Yarıdan sonrasını izlemedim. Kısa bir video olacaktır. Umarım beğenirsiniz, seversiniz. Çok da kafanızı şişirmeyeyim. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Beni Instagram'dan takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Çok kısa oldu değil mi girişim? Hakikaten de kısa oldu. Kırmızı. Yine kırmızı giymiş. Sesi de güzel. Ben yani tam öyle şey demiyorum. Şarkıcı modunda demiyorum ama güzel. Kendi şarkısı ha bu arada. Aynen kendi şarkısı. Bak burada güzel. <laughs> Nişan yok, kına gecesi kıyafet değil mi o ya? Yok, Hint şeymiş. Genelde Türkiye'de bu şey olur. Kınada giyiliyor. Kızlar. Gelin. Neyse işte o.
Yanımda donur damarda qanımda, üşüyürəm ünvanında.
<laughs> İyi, güzel güzel. TikTok güzel. Burada genel olarak sanki videonun sesini kısık tutmuş ama sizlere şöyle bir açıklama yapayım. Meyxana söylüyor. Ya Reşat ya Perviz meyxana deyir, bu da təkrarlayır. Ben bacağımı bu kadar açamıyorum hiç. Bence stüdyoda bu kızın sesiyle çok oynama yapıyorlar abi. Çok oynama yapıyorlar, ben anlamadım. Ne bileyim ya. Sen de mi Leyla Leyla ya?
Gəmimdə sən, dəvamda sən, evimdə sən, yuvamda sən, sən olmasan neyləyərəm mən? Vay, suyumda sən, Havamda sen, evimde sen, yuvamda.
Zaten şu TikTok'un genelinde slow motion var. Yani ağır çekim. Farkındaysanız sürekli aynı şeyleri yapıyor. Sadece saçlarını işte ağır çekimde ağır işte havaya savuruyor.
Kıza bak baka kaldım, tatlı sanki baklava. Kimseye güvenemem alay.
Ma.
La.
La.
Ko.
Ko.
Malako.
Makalo.
Resul'ün Vine'ları çok güzeldi. Yani yanındaki şey gencin, bilmeyenler varsa.
Sensizlik.
İyi. Yani bu videoyu da çekmemin sebebi çekmek istiyordum aslında. Söyleyenleriniz de vardı. Ben aradan yorumları böyle cımbız gibi seçip alıyorum. Öyle video çekiyorum. Yani emin olun ki kanalımızda örnek veriyorum. 70-80 tane video varsa bunun 30'unu 40'ını sizlerin fikirleriyle, sizlerin yorumlarıyla, attığı mesajlarla yola çıkarak çekiyorum arkadaşlar. Videonun sonuna geliyorum. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.